Sevgili Bozok, Türkçe kökenli olan isminiz cenneti müjdeleyen melek anlamına gelmektedir. yirmi dört Oğuz boyundan on ikisine verilen isimdir. Osmanoğulları bu boydan gelmiştir. Hassas, kırılgan ve içe dönük bir yapınız var. Sezgileriniz oldukça kuvvetli. Huzur ve uyum ararsınız. Bulunduğunuz ortamda barış olmasını istiyorsunuz. Sempatik ve arkadaş canlısısınız. Ev hayatını seviyorsunuz. Biraz ağır hareket edersiniz. Güvenilir ve sağlam adımlar atıyorsunuz. Fedakar ve sevgi dolusunuz. En olumsuz olaylarda dahi umutlarınızı yitirmezsiniz. Gizliliği seviyorsunuz ve duygularınızı açıklamaktan kaçınıyorsunuz. Bilimsel açıdan araştırmayı okumayı seven, akademik anlamda başarılı bir kişiliksiniz. Başarılı ünvan sahibi ve daima yükselen bir kişiliğe sahipsiniz. İsminiz sizde ticari, mahkeme ve iyi bir sorumluluk duygusuyla mutlu, çok yönlü bir doğa yaratıyor. Ve halkla ilişkilerde güven pozisyonlarında dostane ilişkiler kurmanıza olanak tanır. Çabalarınızı sistematik hale getirmek sizin için kolay olmasa da kısa sürede çok şey başarma yeteneğine sahip zeki ve hızlı bir zihniniz var. Müzikal ve sanatsal çizgilerde kendinizi ifade edebilirsiniz. Eğlence ve kültür sanat dünyasından insanlarla tanışma ve kaynaşma arzusu içerisindesiniz. Aynı zamanda ev ve aile sevginiz var. Yakın ilişki içinde anlayış, şefkat gösterebilirsiniz. Çevrenizdekiler cömertliğinizden ve ilgi alanlarınızdan etkilenirler. Dengeli bir isminiz olmasına rağmen bazen endişelenmeye ve çabalarınızı organize etmekte zorlanabilirsiniz. Oldukça neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk veriyorsunuz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli ve üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir. Kaybolan özelliklerinizde ezici ve üstün olma durumları, gösteriş merakı görülebilir. Epeyce objektif bir kişiliğe sahipsiniz. Olayları çarpıtmadan olduğu gibi yansıtma eğilimindesiniz. Yalan konuşmayı pek beceremezsiniz. Bu yönünüz sizi çevrenizdeki insanlara karşı güvenilir yapabilir. Hayatın maddi anlamına önem veriyorsunuz. Her konuda daha iyi bir yaşam standardı arzularsınız. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri, birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim, soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci at gmail nokta com adresimizden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi Videomuzu kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Alma verme dengesini sağlamak için teşekkür butonuna basarak kanalımıza maddi destek sağlayabilirsiniz. Ayrıca spor kulüplerine takım ruhu ve motivasyon oluşturmak, hocaların mevki eşleştirmelerini doğru yapabilmelerini sağlamak için kadro ve transfer uyum analizleri, takımın enerjisini, fiziksel gücünü, motivasyonunu yükseltmek, ruhsal yapısını düzeltmek amacıyla formaların ışık, renk ve leke kullanımının enerji çakralarına göre düzenlenmesi konularında yıllık sözleşmeli teknik danışmanlık hizmeti vermekteyiz.